Eti Petito hareket başlıyor. Eti Petito hopluyor.
Petito Ayıcık'tan içi bol süt kremasıyla dolu çok eğlenceli yepyeni bir çikolata. Harekete geç Petito Ayıcık'la.
Damla pasını verdi. Mert potaya doğru uçuyor. Ve basket!
İşte bu.
Şampiyonlar Petito Ayıcık yesin.
Çocuklara eğlence gelsin.
Eti Petito eğlence çağırıyor. Eti Petito
Bol sütlü, çıtır gevrek toplu, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito Ayıcık'la.
Oğlum hadi kalk. Çık dışarı biraz hareket et ama.
Hayır. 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 Petito Ayıcık gelsin.
Çocuklara hareket gelsin.
Eti Petito eğlence çağırıyor. Eti Petito hopluyor zıplıyor. Hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito Ayıcık'la.
Bana da, bana da.
Önce öpücük.
Petito Ayıcık gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlence çağırıyor. Eti Petito.
Petito Ayıcık'tan farklı şekillerde bol sütlü yepyeni mini çikolata. Harekete geç Petito Ayıcık'la.
Çocuklar. <laughs> Oh torunlarım benim. Bakalım burada ne var?
Petito Ayıcık. Petito gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlence çağırıyor. Eti Petito hopluyor zıplıyor. Hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito Ayıcık'la. <laughs>
Petito gelsin, ayıcık gelsin.
Petito yendi, ayıcık geldi. Sorun ne?
Petito Ayıcık, ben dans edemiyorum.
Merak etme, ben sana öğretirim. Arkadaşlar karşınızda Cem.
Eti petito, oh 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 oh. Eti
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Hadi dans et Petito ayıcıkla.
Eti petito, hareket başlıyor. Eti petito, hopluyor,
Petito ayıcıktan içi bol süt kremasıyla dolu çok eğlenceli yepyeni bir çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Oğlum, hadi kalk. Çık dışarı biraz, hareket et ama.
Hayır. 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 Petito ayıcık gelsin.
Çocuklara hareket gelsin.
Eti petito, eğlence çağırıyor. Eti petito, hopluyor, zıplıyor. Hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Bana da, bana da.
Önce öpücük.
Petito ayıcık gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti petito, eğlence çağırıyor. Eti petito,
Petito ayıcıktan farklı şekillerde bol sütlü yepyeni mini çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Damla pasını verdi. Mert potaya doğru uçuyor. Ve basket!
İşte bu.
Şampiyonlar Petito ayıcık yesin.
Çocuklara eğlence gelsin.
Eti petito, eğlence çağırıyor. Eti petito,
Bol sütlü, çıtır gevrek toplu, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Çocuklar. <laughs> Oh torunlarım benim. Bakalım burada ne var?
Petito ayıcık. Petito gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti petito, eğlence çağırıyor. Eti petito, hopluyor, zıplıyor. Hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla. <laughs>
Petito gelsin, ayıcık gelsin.
Petito yendi, ayıcık geldi. Sorun ne?
Petito ayıcık, ben dans edemiyorum.
Merak etme, ben sana öğretirim. Arkadaşlar karşınızda Cem.
Eti petito, oh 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 oh. Eti
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Hadi dans et Petito ayıcıkla.
Eti petito, hareket başlıyor. Eti petito, hopluyor,
Petito ayıcıktan içi bol süt kremasıyla dolu çok eğlenceli yepyeni bir çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Oğlum, hadi kalk. Çık dışarı biraz, hareket et ama.
Hayır. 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 Petito ayıcık gelsin.
Çocuklara hareket gelsin.
Eti petito, eğlence çağırıyor. Eti petito, hopluyor, zıplıyor. Hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Bana da, bana da.
Önce öpücük.
Petito ayıcık gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti petito, eğlence çağırıyor. Eti petito,
Petito ayıcıktan farklı şekillerde bol sütlü yepyeni mini çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Damla pasını verdi. Mert potaya doğru uçuyor. Ve basket!
İşte bu.
Şampiyonlar Petito ayıcık yesin.
Çocuklara eğlence gelsin.
Eti petito, eğlence çağırıyor. Eti petito,
Bol sütlü, çıtır gevrek toplu, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Çocuklar. <laughs> Oh torunlarım benim. Bakalım burada ne var?
Petito ayıcık. Petito gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti petito, eğlence çağırıyor. Eti petito, hopluyor, zıplıyor. Hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla. <laughs>
Petito gelsin, ayıcık gelsin.
Petito yendi, ayıcık geldi. Sorun ne?
Petito ayıcık, ben dans edemiyorum.
Merak etme, ben sana öğretirim. Arkadaşlar karşınızda Cem.
Eti petito, oh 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 oh. Eti
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Hadi dans et Petito ayıcıkla.
Eti petito, hareket başlıyor. Eti petito, hopluyor.
Petito ayıcıktan içi bol süt kremasıyla dolu çok eğlenceli yepyeni bir çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Damla pasını verdi. Mert potaya doğru uçuyor. Ve basket!
İşte bu.
Şampiyonlar Petito ayıcık yesin.
Çocuklara eğlence gelsin.
Eti petito, eğlence çağırıyor. Eti petito,
Bol sütlü, çıtır gevrek toplu, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.